Herkese Euro Truck Simulator 2'den yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere en son bölümde Selanik'ten garaj almıştık ve Iveco SV ile bir dağ yolunda mola verip kalmıştık. Sonra ben bir sonraki bölüm için oylamayı yapmıştım. Daha öncesinde zaten siz de Scania S730'u istediniz. Ben de Scania S730'la Selanik'te bir şirketten yükümü aldım. Hazırlandım ve bugünkü bölümümüzde Scania S730 Scania severler için kullanacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle iş bilgilerine girelim. Çok uzun bir yolculuğum olmayacak dediğim gibi, zaten şirket durumu iyi, bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Selanik'ten Lamya'ya gideceğim. 313 kilometrelik 4,5 saatlik bir yolum var. Bezelye taşıyorum kuru yük dorsemde. Bugün Yunanistan içinde Scania S730'la süreceğiz. Şirket aracımızla. Bu Scania için bir ses modu aradım. DK13 ve DK16 Sound mod şeklinde ama bulamadım. Eğer güzel bir çalışan ses modu bilen bulan varsa arkadaşlar bana yardımcı olmak için lütfen yorumlara yazın. Ya güzel bir ses modu yok. Araç böyle biraz bağırıyor. Garip, kendi stok sesi kötü bu aracın maalesef. Ya bayağı bir aradım ama maalesef herhangi bir güzel ses modu bulamadım. Ona gibi ses moduna ulaşırsanız 1.54 sürümü için lütfen bana yazmayı unutmayınız. Evet, o zaman yolculuğumuza geçelim. Şöyle aracımızın içine geçiyoruz. Scania severler için bu bölümde. Kontağı çeviriyoruz. Şöyle çalıştıralım. Tribi sıfırladık. İmdatı indirdik. Tamam, vitesimizi ayarladık. Haydi bakalım, Yunanistan içinde herkese iyi yolculuklar. Bakın ne kadar değişik bir bağırma sesi var araçta, görüyorsunuz. Ya işte ben hani bunu anlayamıyorum. Ya da garip bir ses. Yani bu normalde bu şekilde olmaması lazım.
Sağa dönün.
Bu arada kamerayı büyütmeyi denedim arkadaşlar.
Sağa dönün.
Ya bayağı büyük oluyor. Ultra büyük oluyor. Hani kamerayla ilgili bir oylama yapmıştım ya. Bilenler vardır.
Sağa dönün.
O hakkında bölümde, gönderiler bölümünde bir oylama yapmıştım. Kamerayla ilgili ne yapalım diye. Ya bayağı bir büyüyor. Abartı şekilde büyüyor kamera. O yüzden kamerayı büyütmeme kararı aldım. Bu şekilde devam edeceğiz. Ha, telefondan izleyenler için ben aslında öyle bir şey düşünmüştüm ama şimdi ya bir bölüm deneriz yine isterseniz. Hani yorumlara yazın. Hani webcam'in boyutuna arttıralım mı diye. Onu da nasıl anlarsınız? Ben size söyleyeyim.
Sola döneceksiniz.
Ben ETS 2 için G29 ayarlarımı gösterdiğim bir video çekmiştim arkadaşlar. Orada kamera en büyükte.
Neden bunu söylüyorum? En büyükte problem olup olmayacağını size şöyle anlatayım.
Sola dönün.
Çünkü ben kayıt programı olarak Nvidia'nın kendi programını kullanıyorum. Bu da kamera boyutunu özellikle kendiniz şöyle sağından solundan kırpayım, işte ayarlayayım deme şansınız yok.
Sağa dönün.
Kendi boyutları neyse o oluyor genelde. 3 tane boyutu var. En küçük, orta, büyük. Ben şu anda webcam'i orta boyutta kullanıyorum. O yüzden orta boyutta bu şekilde. Ama en büyüğü aldığımızda ya telefonda evet güzel görünebilir. Ama PC ya da televizyon kullananlar için de aşırı büyük gözüküyor. Ya dediğim gibi yine yorumlara yazın. Ya ben yine analizlerime bakacağım. En çok muhtemelen mobil cihazlardan izliyorsunuz beni diye tahmin ediyorum. Yani cep telefonlarınızdan. Ama dediğim gibi tekrardan bir duruma göre bir analiz yaparız.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tekrardan onu sizlerle birlikte düzenlemesini yaparız, bakarız. Büyük olduğu için ben ekranda o şekilde ayarladım.
Sola dönün.
Yine dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Yunanistan içinde niye böyle bir droplanma var? Ben çözebilmiş değilim ya. Bir garip bir droplanma var Yunanistan içerisinde. Bazı bölgelerde özellikle. Ya işte artık şu droplanmayla alakalı bir güncelleme gelecek ya. Ya bunu yapmaları lazım da yok 1.55'te yapıyoruz, yok 1.55'te yapıyoruz falan filan. Her güncellemede bir şey getireceğinize bu sıkıntıları götürün ya. Bu kadar drop yemiyordum ben mesela. Bu son bir aydır oyunda aşırı droplanma yaşıyorum. Ya, hiçbir sıkıntım yok. Ayarlarımla veya işte sistemimle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Saçma sapan alakasız bir droplanma var. İşte mesela bu droplanmayı başka şehirde yemiyorum veya başka ülkede yemiyorum oyunda. Ama burada bir droplanma yaşıyorum. Nedense anlamadım. Ya Yunanistan güzel, gezmek istiyorsunuz. Çünkü en son burada kaldık zaten, bölüm başında söyledim. Ama yani gel gör ki işte burada bazen bu saçma sapan droplanmalar yüzünden can sıkıcı durumlar oluşabiliyor. Yani garip. Anlayamadım. Şimdi bu bölümden sonra ne sürmedim ben? Muhtemelen DAF süreceğiz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
DAF'tan sonra da Volvo'ya döneceğiz. MAN sürdük. Iveco sürdük. DAF'ı sol mu dedin?
Sola dönün.
Abla şöyle mi gireceğim? Bir sıkıntı yaşatma sonra bana ha. İyi güzel. Ya bu GPS bazen kafa karıştırabiliyor arkadaşlar. Bazen sıkıntılar yaşatabiliyor size. O yüzden bazen böyle oluyor. Yani dediğim gibi o duruma da bakacağız hani. Şimdi bir tek DAF kaldı sanırım. DAF'ı yeni rengiyle sürmedik. Artık oylama yapmayacağım. Bir sonraki bölümde şimdi gittiğimiz Lamya şehrinde nerede kaldıysak yani orada DAF'ı getireceğiz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ben en son artık Volvo'ya döneceğim ve bir daha bir sürü araç değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü Volvo FH Aero'yu özledim. Onun sesini, onun kükremesi bir başka. O yüzden Volvo'ma dönüş yapacağım son bölümde.
Siz Scania severlere de buradan selamlar. Sizler için bu bölüm kullanıyorum. Bakın sesi rezalet, stok sesi. Yani bunun gerçek araç sesine yakın bir mod olsaydı çok daha güzel olacaktı ama maalesef yok. Yoksa Scania benim, bakın Volvo'dan sonra, hani gerçekten söyleyeyim, Volvo'dan sonra Scania severim. Sonra DAF, sonra MAN. Iveco'yu sevmem. Iveco'yu sizler için sürdüm. Yani sıralamam iki tane İsveç. İki İsveç aracı ilk sırada. Hem Volvo hem Scania İsveç biliyorsunuz. İsviçre daha doğrusu. İşte ikisinden biri karıştırmış da olabilirim, bilmiyorum. Siz biliyorsunuz. Yani o yüzden işte hani bu şekilde mesela iki en güçlü araç zaten oyundaki bunlar. 750 beygir, 780 beygir ve 730 beygirler. Şu an mesela Volvo'nun en son aracı FH Aero 780 beygir, FH4 ve FH5'ler 750 beygir oluyor. Scania'da da en son 730 beygir var biliyorsunuz. Şu anda ben S modelinde 730S kullanıyorum. R biraz daha düşük kabinli olan, S bir tık yüksek kabinli olan arkadaşlar. Gelme sarılı, gelme. Sinyal verdim, ne zorluyor. Yine Yunanistan'da adada güzel bir yolculuk yapıyoruz. Bir sonraki bölüm dediğim gibi o Jamaica Blue rengi DAF'ımızı kullanacağız. Sonra da artık en güzel aşk Volvo'ya dönüş yapacağız. Önümde benim ne var? 150 metre sonra kamera denetimi mi diyor? Ne diyor? Gişe var, gişe. Gişe var, o bitmeyen gişeler var. Yunanistan'da da bu gişeler bitmiyor ne hikmetse. Araç ani fren şeyine girdi. 836 TL ödedik gişelerde. Açsana. Ne oldu? Türk plaka görünce zoruna mı gitti? Aç. Muhtemelen sağ tarafım dolu da. Şimdi bir çıkmayayım ama kendimi sağ tarafa atmam lazım şu anda. Şöyle sağ tarafa atıyoruz kendimizi ve yola devam ediyoruz. Ya mesela bu ses çok rahatsız edici. Gerçekten aşırı rahatsız edici bir ses. Ya maalesef ama kullanmak zorundayız. Ha, dediğim gibi ben Volvo'ya geçeceğim. Bu arada şeyi fark ettim arkadaşlar. Bakın bu detay çok önemli.
Normal araç satın almaya girdiğimde galerilere bütün markaların eski model araçlarını kaldırmışlar oyundan. Bu neden? Bunu fark eden oldu mu sizlerden? Bunu kesin lütfen yorumlarda yazmanızı rica ediyorum sizlerden. Bütün araçları kaldırmışlar arkadaşlar. İşte Renault'un eski modelleri gitmiş. Scania'nınkiler gitmiş. Scania'nın bir sürü eski güzel model aracı var. Volvo'nunkiler gitmiş. Yani eski, en eski olanlar için söylüyorum. Bütün en eski model araçları bütün markalarda saymama gerek yok. Iveco'su, MAN'ı, DAF'ı, Renault'su, Mercedes'i hepsi gitmiş arkadaşlar. Ve ben bunu 3-5 gündür takip ediyorum. Hiçbiri yok ya. Bu bir güncelleme mi oldu? Ne oldu? Oyundaki lisanslı araçları eski modelde olsa neden kaldırdı SCS? Bir anlam veremedim. Bununla ilgili bilgisi olan varsa bizi buradan bilgilendirir, aydınlatırsa çok sevinirim. İnanın çok sıkıntılı yani. Niye böyle bir şey yaparsın ki? Mesela bende bütün mesela modifiye paketleri var araçların. Ben Midnight Griffin modifiye paketi var. Ben eski Scania'yı modifiye etmeyi çok seviyorum mesela. Onlar çok güzel modifiye oluyordu. Yenisi öyle olmuyor. Oluyor da öyle eskisinin verdiği şeyi vermiyor. Volvo deseniz yine aynı şekilde, o şekilde. Ama neden bilmiyorum yani. Anlayamadım. Yani özetle durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle olmasaydı iyiydi de işte maalesef böyle oluyor. Daha 157 kilometremiz varmış. Biraz daha yolumuz var. Rahatsız edici bir ses ya bu. Yani stok ses. Scania gibi bir araçta bilmiyorum yani niye böyle. Ya oyunda gerçi bütün araçların stok sesleri rezalet durumda da işte ne yapıyoruz? Oynuyoruz mecburen. Sevdiğimiz için katlanıyoruz maalesef. Şöyle bir ses yok ya, traktör sesi gibi, traktör motorundan gelen sese benziyor aynı. Saçma sapan bir ses var yani şu anda şeyde anlayamadım. Gerçekten saçma sapan bir ses var yani, garip. İlginç, değişik bir ses. Güzelim aracı böyle heba ediyor bu sesler yani. Anlam veremediğim sesler. Bakalım kaç kilometremiz kalmış. 85 kilometremiz var artık. Şöyle sağ tarafa geçelim, yolculuğumuza devam edelim. Arada uzun yol, en uzun teslimat serisini tekrar sizler için yayınlamayı düşünüyorum. Hatta onunla ilgili çok büyük bir proje var aklımda. Çok emek isteyecek, çok uzun sürecek benim için ama umarım sizlerden geri dönüşü iyi olur. Böyle tam sakinlediğiniz zamanda, uyku saatinde, böyle kafayı dinleyin dediğiniz saatte izleyebileceğiniz güzel, kaliteli bir içerik düşünüyorum ve gerçekten yani rekor kırmayı düşünüyorum. Tek videoda rekor bir kilometre düşünüyorum.
Ya şöyle düşünün, 3000 kilometre gitmek bile yaklaşık 4-5 saat sürerken yani düşünün. Hani bunu zor oluyor. Ödendi mi ücret? Ödenmiş. Kafamıza indirmeyin de o şey bariyeri. Güzel, yolculuğumuz bitmek üzere. Öyle Scania ile Yunanistan'da ufak bir yolculuk yaptık. 35 kilometremiz kalmış bu arada Yunanistan'da. Mola yeri yapmışlar. Bakın ne güzel sağ tarafa araçların durması için. Güzel etraf, bahçeler vesaireler, ormanlık alan, yeşillik. Lamya şehri GPS ekranımızda göründü. Lamya'ya geldik. Birazdan giriş yapacağız. Şurada bakın keşfedilmemiş. Sağ tarafta hemen bak içeride bir soru işareti var. Lamya hazır gelmişken burayı da keşfederiz. Muhtemelen araç galerisi ya da işçi bulma kurumu olabilir. Orayı da en kısa zamanda keşfederiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Biraz daha yükleneceğim artık burada da. Kırmızı ışık mı yakalandık? Ne yakalandık?
Solda kalın ve sonra sola dönün.
O yeşilde geçmem lazım. Kırmızı da olsa geçeceğim, hiç acımayacağım o konuda.
Sola dönün.
Çünkü artık geldik yani, yeter. Evet, sert girdim yine de önemli değil, önemli değil, hiç önemli değil.
Sağa dönün.
Biraz böyle şeyler, tekerler böyle bir spin attı. Yani patinaj bizim tabirimizle.
Sola dönmeye hazırlanın.
Biz Türklerin tabiriyle patinaj attı. Evet, şirketimize giriş yapacağız. Şirketin girişi biraz uzun galiba.
Sola dönün ve sonra sağda kalın.
Brauman şirketi miymiş burası? Brauman.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Ya Yunanistan diyasındaki şirketler hem güzel hem değişik şirketler. Bir dakika abi, nereye dönüyorsun?
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Sağa dön diyorsun ya. Bak yine kafa karıştırıcı bir hareket geldi GPS'te. Aslında ben direkt sola döneceğim. Bakın burada. Yine kafa karıştıran bir hamle geldi GPS'te.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Oo, biçer döveri gördünüz mü bak. Bak koca biçer geziyor ha şehrin içinde. Oo. Koca biçer geziyor. Şuradan sola gireceğiz ileriden.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet, şirketimize geldik arkadaşlar.
Sola dönün. Son durağa geldiniz.
Her şirket girişi, kapıları, detayları bakın farklı DLC'lerde de. Yani güzel. Gerçekten beklediğimiz detaylar. Şurada bizim standart 15 TP tecrübe puanı olan şeyi seçeceğiz.
Şöyle direkt yükümüzü teslim edelim. Evet. Evet, Yunanistan içinde de Selanik'ten Lamya'ya Scania S730 severler için yolculuğumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, bölüm burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.